Arthur Melo, Beşiktaş'ın transfer gündeminin merkezine oturdu. Geçen sezonun ikinci yarısında Girona'da kiralık olarak forma giyen Brezilyalı orta saha oyuncusunun Juventus'tan ayrılmak için bavulları hazır. Ancak 5 milyon euro'nun üzerindeki net maaşı ve 11 milyon euroluk bütçe yükü ilgilenen birçok kulüp gibi Beşiktaş'a da geri adım attırdı. Arthur Melo COMOLLIDEN BEŞIKTAŞA teklif. Juventus ise Beşiktaş'a Melo'yu hediye paketi ile sunmak istiyor. Fenerbahçe'nin eski CEO'su Damien Comolli, siyah beyazlılara Melo ile beraber Porto'da hayal kırıklığı yaratan bir kiralık sürecinden dönen Tiago Djaló ve sakatlığı nedeniyle bir yıl sahalardan uzak kalan Arkadiusz Milik'i de önerdi. Tiago Djaló Beşiktaş 3 MEVKİYEDE takviye arıyor. Siyah beyazlılar Gabriel Paulista'nın yerine sağ stoperde arıyor. Tammy Abraham'ın yanına bir santrfor daha eklemek istiyor. Şimdiye kadar Djaló'ya 10 milyon euro, Milik'e yaklaşık 60 milyon euro ve Melo'ya da 118 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Arek Milik toplamda 190 milyon euro ödenen 3 oyuncu için Juventus, Beşiktaş'tan herhangi bir bedel istemiyor. Tek istedikleri maaş konusunda anlaşılması.